Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz inşallah yerindedir. Dostlarım bugün geldik, Sweet Bonanza'dayız. 8550 bakiyemiz var. Satın alma yaparak merdiven taktiğiyle bugün paramızı katlamaya çalışacağız. Şöyle binlikten bir satın alalım bakalım. <clears throat> Haydi bakalım diyelim. Bakalım Sweet bizi üzecek mi derken üzdü abi. O 50 çarpanı kaçmasıyla derken 100 geldi. Muz pembe gelsin. Lan muz pembe gelsin. 112 çarpan geldi daha başlangıçtan. Ananı satayım. 50 kaçtı, 100'ü yakaladık. Muz karpuz. Muz. Pembe gelir mi? Bir çarpan daha yok mu? Bir çarpan daha. 100 bir daha gelsin. Olsun abi olsun. Sıkıntı yok. Tertemiz, sıkıntı yok. Daha başlangıçtan. Helal Sweet. Üzümler. Karpuz çarpan. Çarpan lazım artık. 6 çarpan çok düşük. Aa, tekli elma kaçtı. Karpuz muz. Üzüm gelir mi çarpanla? Güzel. Bir büyük daha çarpan. Bir büyük daha çarpan olsa ama. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Şu an her türlü karımızı aldık. Güzel. Temiz. 1200'e de geçtik. İnşallah ilkinde verdi. İkincisinde de ağzımıza sıçmaz. Üzüm. Yine geldi. Muz. Abi muzları atsa. Yine 112 çarpan. Abi ne oluyor oyuna? Ah bunlar yukarılarda gelse var ya. Üzüm, pembe, muz. Haydi be, pembe gelmedi. Tekte kaldı. Yok bir şey gelmez buraya. 100 çarpanlara combo atamadık ya. Combo atabilsek var ya. Fena para alırdık. Üzüm, muz. Üzüm, karpuz. Erik geldi. Haydi be. Üzüm, muz. Haydi oğlum. Son spin. Karpuz, erik gelsin. Abi çarpana bak. Bir combo atabilsek var ya.
Mavi. Yok, bir şey çıkmaz sanki buradan. Çarpanımız yok. Derken 12 çarpan. Tamam, fena değil abi. Muzlar gelir mi? Haydi gelmedi. Sanki bu tur biraz ağzımıza sıçtı gibi abi. Çok güzel çarpanlar var da combo atamıyoruz bir türlü. Muz. Muz da gelmedi. Muz, üzüm. Abi yapsana işte kombonu be. Yeşil. Muz, yeşil hepsi kaldı burada. İstediğimiz ödemeyi alamadık ya. 200 lira bir kar alabildik. <clears throat> Haydi Sweet. Haydi yap oğlum şovunu. Yok mu sağlam komboya 100 çarpan? Erik, üzüm. Neyse. Moral bozmak hiç gerek yok abi. Devam ki. Erik gelir mi? Yok, onlar da gelmedi. Tek de. Üzüm, karpuz. Karpuz, erik gelsin. Karpuz gelsin ama artık. Mavi de oluşur mu? Yok. Bu sefer bir tık kötü aldık. Dedi ki oyun yeter. Bokunu çıkartma. O 200 çarpanı sağlam patlatabilseydik çok tatlı olurdu. Bura boş. Karpuz gelir mi? Abi karpuzu versene işte. Karpuz gelse ardından pembeler gelecek. <clears throat> Yeşil, muz. Karpuz, yeşil. Güzel. Bir çarpan daha gelir mi? Oy! Komboya bak, bir çarpan daha. Abi kes kazancı. Baba koyduk çocuğu. Koyduk çocuğu. Tam tamına 47 çarpı 14.053 TL. Yapıştır gelsin babacım. Affetmek yok. Sweet bugün çok bonkör abi. Üzüm, mavi. Mavi çarpan gelir mi? Çarpan. Of, çarpan yok mu? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Karpuz, muz. Yok. Muzlar, erikler. Haydi be. Yapsana işte kombonu yine. Olsun abi. Her türlü karımızdayız şu an. Bir 2-400 daha denilir buradan. Muz, üzüm. Yok, doluşmaz buraya. 2 çarpan geldi anasını satayım. Helalsin lan Sweet. Free spin aldık. Artı 5. Free spin bize bir tık lanetli geliyor abi. Karpuz, üzüm. Mavi de oluştu. Haydi. Nasıl oluşmadı o? Muz, karpuz. Muz geldi. Üzüm gelir mi? At bir de çarpan. Haydi be, artık bir çarpan be. Abi sanki bundan sonra fazla zorlamamak lazım. Çünkü Sweet yeter dedi. Kalp. Kalpler de olsa fena olurdu burada. Oy karpuz. Üzüm çarpan lazım. 8 çarpan çok az. Ama olsun, gene aldık bir şeyler abi. Zarardayız ama aldık yine bir şeyler. 200-300'de bırakmadı. Of, 25 çarpan mı? Son 3 spin. Haydi. Haydi Sweet. Erik karpuz, bak çok güzel slotumuz var. At karpuzları yeşillere. Pembe. Pembe gelmedi. Sıkıntı yok abi. Şu an verdiğimiz parayı geri aldık. Abi, bir tur daha deneyesim geldi ya. Şöyle bir 2800'den bir tur daha deneyeceğim. Zaten her türlü kârdayız ya. Zaten her türlü iki katının üstüne çıkardık paramızı. Muz gelir mi? Aa, çarpanımız çok kötü. Elma. Abicim elmaları atsana be. Üzüm. Abi 4 yeşil atmak ne? Muz mavi. Üzüm. Çok güzel. Bir çarpan daha lazım ama bize. Elma çarpan geldi. At çarpanı şimdi. Ah be, bir 100 çarpan falan olsa var ya tekrardan. Erik üzüm. Çarpan yok mu? Yok. Muzlar çarpan gelsin artık. Çarpan at. Hadi be babacığım, bir çarpan at be.
Yok abi tamam, fazla da zorlamaya gerek yok. Burada kalacağız temizinden. 8.5'daydık. 8.000 lirayla girdik diyelim. 24.000 liraya çıkıyoruz. Temizinden paramızı katladık abi. Dostlarım kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız her hafta free spin etkinliği yapıyorum. Bu etkinliklerden haberdar olur ve bu spinleri de kaçırmamış olursunuz. Hepinize şimdiden sağlıklı, neşeli, bol kazançlı günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.